Güzellerim, hayırlı günler, hayırlı akşamlar canlarım benim. Epeydir video çekemedim güzellerim. Bayramınız mübarek olsun, geçmiş bayramınız. Bugün tatlı yaptım, hep beraber sizlerle paylaşmak istedim. İrmikli, haşhaşlı tatlı yaptım şöyle. Güzellerim, sizlerle paylaşmak istedim. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şöyle tatlımızı alalım. Harika bir tatlımız oldu. Koyamadık. Çok güzel oldu güzellerim. Sizlerle paylaşmak istedim canlarım benim. Haşhaşlı, irmikli.